Allah korusun, Allah o günlere düşürmesin. Ümit oluşturamayınca, gelecek vaat edemeyince ancak öfkeyle, korkuyla devlet yönetme gibi bir üslup maalesef oluşmuş durumda. Allah o duruma hiç kimseyi düşürmesin. Ve bakıyoruz iktidarın küçük ortağında da bunu görüyoruz sık sık. Sürekli bir husumet, hakaret, çamur atma, iftira, öfke, hiddet, hatta öfkenin bir hitabet sanatı olduğuyla ilgili de biliyorsunuz ifadeler oldu daha önce. Açıkçası biz gideriz başka iş yaparız. Yani ya biz kendimiz gibi oluruz. Biz iyi niyetimizle, samimiyetimizle, kendi özgüvenimizle halkımıza tezlerimizi ortaya koyarız, ideallerimizi ortaya koyarız. Bu ülke için yaptığımız hazırlıkları anlatırız. Vatandaşlarımız eğer ikna olursa bizi destekler. Bizi ne kadar çok desteklerlerse o kadar bu idealleri hayata geçirme imkanı buluruz. Biz açıkçası böyle böyle biliyoruz. Yani siyaseti bir tiyatro olarak görmüyoruz. Yani siyaseti siyaset için yapılan bir alan olarak da görmüyoruz. Siyaset bu ülke için yapılıyor. Bu ülkenin vatandaşları için yapılıyor. Hatta daha büyük düşündüğünüzde bu insanlığa, dünyadaki insanlığa faydalı olmak için yapılıyor. Yani biz onu da yaptığımız için zamanında sadece Türkiye'ye bakmadık. Yani dünyanın dört bir yerine baktık, destek olduk. Hatta ben Dışişleri Bakanı iken Sayın Clinton'ın beni ziyaret ettin ki seçim olur olmaz kendileri seçildiler. Hemen hemen ilk geldikleri ülkelerden birisi Türkiye oldu biliyorsunuz. Clinton'ın da o günkü başkan Obama'nın da. 2-3 derken hemen Türkiye'ye geldiler. Biz onlara hayırlı olsuna gitmedik bakın. Onlar bize geldiler. Niye? Çünkü güvenilir bir ortak arıyorlar dünyada. Ve Sayın Clinton'ın çok önemli bir ifadesi oldu basın toplantımızda. Dedi ki, Türkiye dedi küresel kaygısı olan, küresel insanlık kaygısı olan bir ülkedir dedi. Küresel insanlık kaygısı olan. Yani bu ne demek? Dünyanın ta öbür ucunda bir insanlık dramı olsa bununla ilgili endişelenen, adım atan ve gereğini yapma çabasında olan bir ülke. Biz siyaseti böyle görüyoruz açıkçası. Bunun için yapıyoruz.